Merhaba. Bugün Arjantin ile Portekiz arasında nükleer ve nükleer bombalarının da yer aldığı bir savaş senaryosu yapacağım. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak bu ikisi arasındaki savaş Arjantin'in Portekiz'le maç yapıp Arjantin'in Portekiz'i 3-0 yenmesiyle patlak verdi. Ve böylelikle Portekiz'le Arjantin arasındaki savaş patlak verdi. Portekiz-Arjantin savaşı ilan etti. Ardından Arjantin de Portekiz'e savaş açtı. Bunu görünce Brezilya Arjantin'in yanında savaşa katıldı. Brezilya Portekiz'in yanında savaşa katıldı. Uruguay Arjantin'in yanına geçti. Kanada Arjantin'in yanına geçti. Fas, İspanya da Arjantin'in yanına geçti. Arjantin destekçileri savaşa girince Fransa, Birleşik Krallık da Brezilya ile beraber Portekiz'in yanında savaşa katıldı. Portekiz bir kısım savaş gemilerini Arjantin kıyılarına getirerek füzeleri fırlatmaya başladı. Bu arada Brezilya ise Uruguay kısmına asker çıkartıp ilerlemeye başladı. Ancak Arjantin'de Brezilya kısmına asker çıkartınca iki taraf da buradan ilerlemeye başladı. Portekiz ise asker çıkartarak Arjantin'in alt kısmından ilerlemeye başladı. Başkan Sao Paulo'yu düşürmek istiyordu. Ve oradan yukarıya doğru sert bir şekilde saldırmaya başladı. Fransa ise İspanya'ya asker çıkarttı ve ilerlemeye başladı. Ardından İngilizler Portekiz'e asker desteği verdi. Portekiz İspanya'ya da saldırmaya başladı. Fas ise Portekiz'e asker çıkartıp ilerlemeye başladı. Ancak Fransa'nın asker yollamasıyla doğudan batıya, kuzeyden güneye tüm Fas, Fransız eski zamanlarda olduğu gibi Fransa'nın sömürgesi haline geldi. Fransızların işgaline uğradı. Bu bölgeler ise Portekiz'e geri döndü. İspanya ise iki ülke karşısında sıkışkındı. Kanada ise savaşa girmesi gerektiğini anladı ve Birleşik Krallığa savaş gemilerini füzeler fırlatmaya başladı. Öyle ki kuzeyinden ilerlemeye başladı.
Birleşik Krallık buradan Kanada tarafından sıkıştırıyordu ve ordusunda Portekiz bir kısmını verdiği için Kanada'ya da asker gönderdi. Ve burada şiddetli çatışmalar başladı. İngilizler çıkartmaya başladı. Takviye güç getirince ordular İngiltere'ler yarı topraklarına kadar geri çekildiler. İngiltere savaştan çekildi. Sıradaki hedef Fransa'ydı ve Fransa'ya da füzeler atıp başkent Paris'e ilerleme hedefindeydi. Brezilya, Kanada önce kıyı kesimlerini aldı. Fakat Fransızlar asker ordusu çok güçlü olduğu için toprak almaya başladılar. Fransa ise onları tamamen topraklarından çıkarmayı başardı. Fransa ise İspanya'da ilerlemeye devam ediyordu. İspanya ise savaştan çekilmek zorunda kaldı. İspanya ise özür dileyip savaştan çekilmek zorunda kaldı. Kanada Brezilya'ya asker çıkartıp Rio'yu ele geçirmek istiyordu. Ancak Brezilya savaş uçaklarıyla tüm donanmaları havadan bombaladı. Böylelikle topraklarını savunmuş oldu. Bu savaşı gözetecek Portekiz ordusu buradan ilerlemeye devam ediyordu. Çok geçmeden Brezilya, Uruguay'ın da tamamını işgal etmeyi başardı. Bunun üzerine Uruguay'ın topraklarının tamamı Brezilya'nın hakimiyetine girdi. Böyle bu arada Brezilya Arjantin'de topraklarından çıkarmaya başladı. Ve iki taraftan da ilerlemeye başladılar. Arjantin her iki cepheden de köşeye sıkıştığını anladı. Şili ile olan tüm sınırını aldı Portekiz. Ve bu tarafa doğru geliyordu. Brezilya da diğer taraftan gelince Arjantin artık pes edecek kadar zor duruma geldi. Öyle ki Arjantin Sao Paulo'ya kadar sıkıştırıldı. Arjantin ise barış yapmak istediğini belirtti. Bu Brezilya ve Portekiz tarafından kabul edildi. Ve sınırlar bu şekilde kalacaktı. Arjantin Portekiz Savaşı'nın kazananı Portekiz ve müttefikleri oldu. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlası için Ünal Savaş Senaryoları kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, çan işaretine tıklamayı ve yorumları yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.